Baba baba burada bir şey buldum.
Ne oldu? Aa, oğlum onu nereden buldun?
Bilmiyorum.
Eyvah Yusuf Ayaz kenara çekil. Bu ne biliyor musun sen?
Ne?
Oğlum bu Gargamel portalı.
Gargamel mi çıkıyor?
Oğlum bunun içinden Gargamel ormandan geliyor, bunun içinden çıkıyor. Nereden buldun sen bunu?
E, bir e, odamda.
Yusuf Ayaz bunun üstünü kapatmamız lazım oğlum. Bunu, bunu kim getirmiş buraya?
Tamam.
Dur şunun üstünü kapatalım da çıkamasın.
Tamam baba.
Bir tane bir tane daha bir şey koy üstüne de kapansın. Ha, oğlum kapat üstünü de Gargamel falan gelemesin. Hayır hayır sen oturma, içine çeker seni. Allah Allah Yusuf Ayaz bunu kim koydu buraya ya?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Aa, Yusuf Ayaz bu niye hareket ediyor oğlum? Bu acayip hareket ediyor.
Bilmiyorum.
Aa, Yusuf Ayaz çıkıyor oğlum Gargamel. Eyvah Gargamel çıktı, kenara geç oğlum, kenara geç. Ne istiyorsun bizden Gargamel? Niye geldin? Hayır biz senin portalını biz getirmedik ki. Yusuf Ayaz portalımı niye aldınız diyor oğlum. Nereden aldın sen bunu?
Ya ben odama birisi koy.
Ya Gargamel bunu bizim Yusuf Ayaz'ın odasına koymuşlar. Bizim haberimiz yok. Biz almadık yani. Bize bir şey yapma lütfen. E bize bir şey yapmayacaksan niye geldin o zaman Gargamel? Lütfen gider misin? Yoksa bak Şirin Baba'yı çağırırız. Yusuf Ayaz Şirin Baba'yı çağırırsak var ya bu Gargamel'i kesin gönderir.
Evet.
Gargamel bak Şirin Baba gelecek. Git yani bence. Gitmiyor musun? Ne diyorsun sen? Yusuf Ayaz seni kediye çevirecekmiş. Oğlum kenara geç. Kenara geç. Oğlum kenara geç, kenara. Eyvah Gargamel yapma lütfen. Yapma lütfen, yapma. Eyvah Yusuf Ayaz çevireceğim diyor. Dikkat et oğlum, koltuğun üstüne çık bari. Koltuğun üstüne çık çık çık. Eyvah Yusuf Ayaz çevirdi seni kediye bu Gargamel ya. Oğlum Allah Allah ne yapacağız şimdi Gargamel kendisi de yok. Yusuf Ayaz seni kediye çevirdi gitti oğlum ya.
Evet.
Eyvah Şirin Baba'yı çağırttıracak bize yine ya. Babacım sakin ol, zıplama tamam mı? Dur burada, dur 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 zıplama.
Tamam, zıplamıyorum.
Sakin ol, düşersin bir yerine bir şey olur. Ben Şirin Baba'yı çağıracağım şimdi. Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba hemen gelir misin lütfen?
Şirin baba.
Ay Yusuf Ayaz Şirin Baba geldi.
Evet.
Şirin Baba kusura bakma seni de rahatsız ettik, özür dileriz ama ya az önce buraya Gargamel geldi. Benim portalımı neden aldınız diyor. Biz onun portalını almadık ki. Evet Yusuf Ayaz odada bulmuş, bu Gargamel'in portalıymış ve bize kızdı. Ne yaptı biliyor musun? Bak Yusuf Ayaz'ı kediye çevirdi. Evet bize yardımcı olman lazım. Nasıl normale döndüreceğiz? Şirin Baba lütfen bize yardım et. Tamam tamam sen bir bak bakalım. Aynen aynen tamam Şirin Baba. Şirin Baba ne yapacağız? Ha, bu portaldaki yastıkları mı çıkarayım? Tamam Şirin Baba çıkaracağım şimdi bir saniye. Yusuf Ayaz oğlum dur, seni normale çevireceğiz. Şu, şu yastıklar var ya, onları çıkarmam gerekiyormuş şimdi.
Tamam. Kar.
Ya biz bunları Gargamel gelmesin diye koymuştuk. Portalı kapatmıştık güya.
Evet.
Tamam dur. Çıkarttım Şirin Baba. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi he tamam. Tamam şimdi bekleyeceğiz. Gargamel portalına mı girsin? Girince kayıp mı oluyor? Tamam. Tamam bekliyoruz Şirin Baba. Sonra Yusuf Ayaz normale dönecek mi? Yusuf Ayaz korkma babacığım, şimdi Gargamel bu portalı alıp götürecekmiş, tamam mı?
Tamam.
Sen de normale dönecekmişsin.
Tamam tamam.
Bekliyor. Gargamel, Gargamel gel şu portalını al. Hadi seni bekliyoruz. Gargamel gelir misin? Portalını alır mısın? Ah babacığım sen normale döndün. Aa portal da gitti. Yusuf Ayaz kurtulduk. Onu nereden aldın oğlum?
Gargamel verdi.
Oğlum sen...
Sihirli değilmiş.
Oğlum Gargamel'in verdiği şey...
Hiç hayır ya, verdi bana. Hiç sihirli değil bak.
Oğlum Allah Allah. Gargamel'e pek güven olmaz babacığım. Seni kediye çevirdi.
Bak sihirli, bak sihirli değil.
Ama seni kedi yaptı.
Ama iyilik yaptı şimdi de.
Yusuf Ayaz oğlum onu... Ya iyilik mi kötülük mü bilemiyorum ki. Oğlum onu yok saklayalım, oynamayalım onunla ya.
Oynayacağım.
Yusuf Ayaz bak portal da birden kayboldu. Şirin Baba da yok. Gargamel de gitti. Sen kediydin normale döndün. Oğlum bak bir şeyler oluyor. Onunla da oynamayalım bence ya.
Hayır.
Tamam git odanda oyna o zaman babacığım.
Oynamayacağım.
Hadi git baban odanda oyna babacığım ya.
Tamam.
Vallahi odanda oyna, ben korkuyorum ya. Ne olacak ne olmayacak bilmiyorum ki.
Bu portal, bu portal gitmiyor.
Ne oğlum? Oğlum o nereden çıktı yine? Az önce kaybolmuştu.
Salondan gördüm.
Allah Allah. Yusuf Ayaz ne oluyor oğlum bu evde? Ne oluyor Gargamel hala bu evde mi?
Bilmiyorum.
Evin içinde mi? Gel şu odana falan bir bakalım. Allah Allah. Buralarda mı oğlum? Bu portalın ne işi var burada? Biz bunu...
Bilmiyorum.
Odanda var mı kimse?
Yok.
E yok, burada kimse yok oğlum. Kapının arkasında falan da yok. Allah Allah. Orada da yok Yusuf Ayaz. Aa şuraya falan saklanmış olmasın? E yok hayır tamam burada da yok Yusuf Ayaz. Oğlum o portal niye burada?
Bilmiyorum.
E ben onu o zaman balkona falan bırakayım, Gargamel gelsin alsın.
Balkondan aşağı.
Atayım değil mi?
At.
Ben onu atayım, Gargamel gelsin alsın ya. Bu başımıza bela oldu bu portal. Bize bizden isterse bizdeyiz, almamışsın götürmemişsin deriz ya. Dur ben bunu atayım. Balkona falan atayım ya. Yapacak bir şey yok. Gargamel kendi bilir, alıp gitmemiş. Atıyorum Yusuf Ayaz. A- attım balkona. Tamam oğlum attım balkona.
Bunu da at.
Onu da atalım. At at onu da at. Yusuf Ayaz onu da at. Kurtulalım oğlum Gargamel'in bütün izlerinden ya. Oğlum nereye gidiyorsun? Hani atıyordun. Bak ya.